Sol el saklı bıçak. Kanadım gittim kendimden, kendimi bir başkasının ölüsü sanarak. Bütün karşılıkları birden çalışan simgeler gibi aynı güne düşmez kaybettiklerimizin mevsimi. Bazı aşklar yalnızca ayrılıkları için bile değer. Yaşlanınca hatırlamak, yaşlanınca hatırlamak. Biledikçe biliyorsun. Bir zamanlar sol elde tuttuğum bıçağın ertelenmiş hayaleti, kapanmamış göğsünde yıllar sonra yeniden kanayacak. Bunun için aşk, bunun için şiir tutan sol elim, ayrılırken içimi kazıdığım saklı bıçak. Eylül bitiyor sevgilim, uzun Eylül'ü ömrümüzün. Bir kitap gibi bitiyor. Seni kanıyor sol elim. Seni şimdi başkalarının gözlerine emanet ediyorum. Murathan Mungan.
Hazana ermeden baharı ömrüm, bir muhabbetname yaz bana gönder. Hicrine yanmıştır dayanmaz gönlüm, sitemli sözleri az bana gönder. Hazana ermeden baharı ömrüm, bir muhabbetname yaz bana gönder. Hicrine yanmıştır dayanmaz gönlüm, sitemli sözleri az bana gönder.